Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox hacklendi.
Her bugün evet arkadaşlar, benim şu anda V I P serverım bu. Arkadaşlar genelde hiç internette olmasa böyle donmuyor.
Roblox'taki
Error veriyor ama burada error vermiyor.
arkadaşlar bakın dondu
Evet arkadaşlar bir kere e, dur.
ama bir bakın çok hastanede çalışıyor işte.
Evet ayrıca bir de e, Roblox'ta bir kere Brookhaven'da internet olmadığında öyle donmaz. Direkt error verir.
Evet, bir de tuşa basabiliyor.
Evet.
Arkadaşlar Roblox hacklendi.
Sıkıntı var.
Zaten Roblox'a girdik. Benim server hacklendi. Bir de Brookhaven komple Brookhaven hacklendi.
Evet arkadaşlar bu arada e, e, evet arkadaşlar.
Noob kıyafetiyle doğduk.
Evet bakın bakın noob kıyafetiyle doğdu İrem.
Evet.
Arkadaşlar.
Ben de
Arkadaşlar Türk YouTuber oyunu var ya, o da eklenmiş.
Arkadaşlar hack, arkadaşlar bu arada e, hacker girdiği için Brookhaven'da sakın e, yüz Robux'a V I P server açıp girmeyin. Barış'ın telefonu full hacklendi, annesinin telefonu. Vallahi annesi onu gebertecek.
kredi kartım hacklendi.
Evet arkadaşlar kredi kartı da hacklendi. Evet gebertecek.
Artık yaş yaşamanın bir anlamı yok.
Arkadaşlar gör bu arada arkadaşlar e, işin Barış'ın hesabını biraz kurtarmaya çalışacağız.
Yaşamanın bir anlamı yok artık.
Kurtaramazsak da artık e, Allah bize nasip etmiş öyle artık.
Oğlum, yaşamanın bir anlamı kalmadı.
E, arkadaşlar e, biz sizler için Brookhaven'da V I P server'da bir deneyeceğiz. Brookhaven'da V I P server'da benim benim server'ımda deneyeceğiz. İnşallah, inşallah eklenmeyi. Az önce girdik, Barış eklendi valla telefonu.
Arkadaşlar Roblox, Roblox yüzünden benim kredi kartım eklendi.
Oğlum Roblox yüzünden tüm telefon full hacklendi. Arkadaşlar şimdi bakın Minecraft World'leri edit yapmıştım ya ben arkadaşlar.
Roblox'u sileceğim, bakın.
V K, V K edit uygulamasından. Barış o uygulamadan bir tane yüklemiş. Zaten iki tane de yüklenmiyor biliyorsunuz ki. O, o uygulamadan bir baktık iki tane var.
Roblox'u siliyorum.
Evet arkadaşlar Roblox vallahi Barış silsin çünkü telefonu başı belaya girecek. Arkadaşlar.
Uygulamayı sil, sil. Sil, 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 sil.
Arkadaşlar.
Sildim.
İlk önce biz bir girelim, sonra da ben Roblox sileceğim. Hackerlık işi geçince şey yaparız. Görüşürüz. Arkadaşlar hesabıma bir girdim. Roblox'un eklendiğini üstte söylüyor. Oyuna girmeyin falan filan. Ama ben şimdi şeyden korkuyorum. Şimdi Premium'a yüz Robux verdik ya. Onun gitmesine korkuyorum. Bir de telefonun eklenmesine korkuyorum arkadaşlar. Siz arkadaşlar görüşürüz. Kimse bugün veya aylarca falan Roblox'a girmesin.
Hiç girmesin, hiç.
Hiç girmeyin yani. Ha bir de arkadaşlar ayrıca ee, sakın şey yapmayın. Ne yapmayın diyecektim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Çok üzü- üzücü. Görüşürüz. Telefonunuz eklenebilir.